Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün evde tavada bazlama tost nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarifi videonun alttaki açıklama kısmına gidin. Arkadaşlar başta malzemeleri gösteriyorum, daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Malzemelerimi ayarladım. Başta eti çekmekle başlıyoruz işe. Eti cihazıma ekledim, artık çalıştırabilirim. Evet, etimi çektim. Şimdi artık bunu pişirmeye geçebilirim. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine etimi ekliyorum. Başta bir suyunun çıkmasını bekleyeceğiz. Etin suyu çıktı. Şimdi de suyunun çekmesini bekleyeceğim. Etimiz suyunu çekti. Etim bana diyor ki burada bana bir parça yağ verir misin? Ben de onu kırmıyorum. yedi yüz elli gramlık etime yarım çay bardağı olacak şekilde sıvı yağ ekliyorum. Bir tatlı kaşığı toz biber, bir çay kaşığı olacak şekilde kekik. İsteğe bağlı da tuz az veya çok, kişiye göre değişir. Ben bir tatlı kaşığına yakın ekledim. Etimize burada ufak tefek göbek attırma çalışmaları yapabiliriz artık. Pişene kadar da biz de diğer malzemeleri hazırlamaya geçelim. Şöyle bir adet soğanım var. Ortadan başta ikiye böldüm. Bunları ince ince doğruyorum. Soğan işlemi tamam, bunları toparlıyorum. Karıştırma kabına alıp kenara alıyorum. Bir adet de yeşil biberim var. Şu kısmı ayırın kenara ve ardından bunu da ince ince doğruyorum. Yani halka halka gördüğünüz gibi. Tüm biberi bu şekilde doğramaya devam ediyorum. Biberlerin hepsini doğradım. Bunları da toparlayalım. Aynı şekilde karıştırma kabına alıyorum. Şimdi maydanozlarda sıra. Şöyle yarım demet olacak şekilde maydanozum var. Şunları şöyle bir toparlıyorum. Bunları da ince ince doğruyorum. Maydanozlar da tamam, bunları da topluyoruz. Karıştırma kabına alıyorum. Şimdi de mis gibi domatesim var, görüyorsunuz. Şu iç kısmını ne yapacağım? Sap kısmını şöyle bir çıkarıyorum. Rahat bir şekilde çalışacağız böyle. Hem de o sap kısmından kurtulmuş olacağız. Bunu nasıl kesersin? Bence taban kısmından kesersen daha güzel olur. Ben öyle seviyorum. Sen istersen yan yan da kesebilirsin. Bu şekilde ince ince kesiyorum bunu da. Tüm domatesi bu şekilde doğruyorum. Görüyor musun? Mis gibi. Bu kadar domates yeterli. Bunu da bir kaba alalım. Bunu da kenara alıyoruz. Şimdi de sıra turşularda. Turşularda nasıl doğrayacağız? Şu uç kısımları kenara alın. Hatta yiyebilirsiniz. Ben öyle yapacağım birazdan. Şöyle yan tutarsınız. Bunları da şöyle yan yan kesersiniz. İstersen dik dik de kesebilirsin. Sana kalmış. Ben böyle kesmeyi tercih ediyorum. Tüm turşuları da böyle doğruyorum. Turşular da tamam. Bunları da şöyle toparlayalım. Bir kaba alalım ve yanında ne var? Şöyle kaşar peyniri de dilimlemiştim zaten. Bunu da kenara alacağım ve etime artık bakabilirim. Evet, gördüğünüz gibi etimiz de mis gibi olmuş. Çok güzel gözüküyor. Bunu bir tabağa alacağım arkadaşlar. Çünkü tostu nerede yapacağız? Tavada yapacağız. Bunu hemen ayrı bir yere alıyorum hızlıca. Hemen artık tostumun yapılışına geçiyorum. Dediğim gibi eti ayrı bir yere aldım. Görüyorsunuz hala dumanı üzerinde. Bunu da bir kenara alalım. Ekmeğimi göstereyim size. Ekmeğimiz de burada. Bunu nereden alabilirsin? Büyük marketlerde genelde bulunuyor arkadaşlar. Ben BİM'den aldım ve ucuz fiyat arkadaşlar. İkili satıyorlardı. Şöyle ne yapıyorum? Ortasından şunu şöyle bir keselim boylu boyunca. Evet, bunu ortasından ikiye kestim. Başta İç kısmını bir kıtır hale getirelim. Nasıl yapıyoruz? Şöyle tutuyoruz. Şöyle üzerine aktarıyoruz. Şimdi o tüm lezzetini ekmeğimiz iyice içine çeksin. İyice bir sıyırın onu. Dip kısımlarını göstermek istiyorum. İkisini de çıtır hale getirdim. Hatta şunu göstereyim. Tam çıtır oldu. Şuna bakın, mis gibi. Şimdi ekmeğin bir tanesini tutuyorsun. Bunun arasına ne ekleyeceğim? Şöyle domates salçası bence olmazsa olmazlardan. Bence inanılmaz yakışıyor. Özellikle böyle içi çıtır çıtır olmuş bir ekmeğe yani tadından yenmez. Domates salçasını ekledikten sonra hala dumanı üzerinde olan şöyle etimizden şöyle tutuyoruz. Bu etle kaç tane tost yaparsın? Yani çok fazla yaparsın herhalde. İstediğin kadar da ekleyebilirsin. İstersen kendi evindesin, boldan boldan ekle. Şöyle kendi isteğine göre kıymandan ekleyip her tarafa yayıyorsun. Şimdi elimde şöyle bir parça soğanım var. Üzerine bir parça şöyle toz biber, bir parça sumak ekliyorum. Şöyle kendi içerisinde bir parça tur attırın. Oh, mis gibi inanılmaz lezzetli oldu bu ya. Güzel gözüküyor da. Şöyle bir parça aldım. Bundan da isteğine göre şöyle gezdirirsin. Etle soğan inanılmaz bir uyum içerisinde bence. Çok güzel de yakışır. Emin olabilirsiniz bundan. Şimdi de maydanozda sıra. Maydanozu da şöyle kenarlarından, ortasından her tarafına gezdire gezdire üzerine aktarırsın. Bu kadar yeterli bence. Şöyle elimde biberler var. Şimdi de biberler devreye giriyor. Şöyle yine gelişi güzel üzerine aktarırsın. Ben boldan boldan ekliyorum yine. Şimdi de turşular devreye giriyor. Turşuları da gelişi güzel böyle asker gibi diziyorum. Oo, bomba bir şey bizi bekliyor ya. <laughs> Ya bu malzemelerden istediğinizi ekleyip istediğinizi de çıkarabilirsiniz bu arada. Bu tamamen kişisel zevk. Şimdi de böyle sulu sulu mis gibi domates devreye giriyor. Şöyle domatesleri de üzerine aktarıyorum. üç parça benim için yeterli. Üzerine bir parça tuz, çok az şöyle toz biber. Evet, yıldızlar sahneye en son çıkar ve üzerini kaşarla besliyorum. Kaşar olayı da tamamen size kalmış. İster az eklersiniz, ister fazla eklersiniz. Benim için bu kadar yeterli. Artık bunu kapatabiliriz. Şöyle kapatıyorum ve artık pişirme anı. Pişirme işlemini nerede yapıyoruz? Yine aynı tavada şöyle tavasına aktarıyorum ve üzerine neyle bastırırsın? İstersen evinde bulunan herhangi bir tabakla bastır. İstersen de toz biber kavanozu vardır, onunla bastırırsın. Ben neyle bastıracağım? Artık elinde ne varsa. Şimdi şöyle ütü tostun bir aparatı var. Üzerine şöyle bırakıyorum. üç dakika bir yüzünü pişirdim. Artık çevirme anı. Çevirmeden önce ne yapıyoruz? Elimizde şöyle eritilmiş tereyağı var. Üzerine bir parça fırçaya batırıyoruz ve etrafına gezdirebilirsin. İnanılmaz bir lezzet katacaktır bu. Çıtırlaşması için de destek olacaktır ona. Tüm yüzüne şöyle iyice yedirdikten sonra artık çevirme anına geçebiliriz. Şöyle tutuyorum. Üzerinden bastırarak yapın arkadaşlar. Şöyle çeviriyorum. Aynen bu şekilde. Çevirdikten sonra boş mu duruyoruz? Kesinlikle hayır. Tekrardan bir yağlama çalışması. Çevirdiğimizde yine ne yapacaktır? Bir kere daha çevireceğiz çünkü. Bu yağ tekrardan onun kıtırlaşmasını ve lezzetli hale gelmesini sağlayacaktır. Bu da tamam. Üzerine Aparatımı ekliyorum ve bu şekilde yine bekliyorum. Bunun yanında ne yapıyorum arkadaşlar? Biber ve domates közleyeceğim yanında. Çok güzel gideceğini düşünüyorum. Evet, tostumuz hazır. Şöyle arka kısmında göstermek istiyorum size. Mis gibi pişti. Şuna bakın, çıtır çıtır oldu. Tam istediğimiz gibi. Şimdi bunu kesme işlemine geçiyorum. Bu arada domates ve biberlerim de pişti. Dediğim gibi bunu artık kesebiliriz. Şöyle tutuyorum. Şuna bakın, mis gibi oluyor. <laughs> Muazzam gözüküyor. Birazcık daha şöyle tutuyorum. Buradan çıtır çıtır sesler eşliğinde bunu kesiyorum. Bunu şöyle bir çevirirsin. Biraz çapraza alırsın. Diğer tarafından da çıtır çıtır kesmeye devam edersin. Malzemelerimi dizdim. Şöyle ayranım var. Kendim çalkaladım arkadaşlar. Bunu şöyle açıyorum. Buzluğa atmış olduğumda bir bardağım var. Bunun içerisine ayranımdan ekliyorum. Oo. Bence <laughs> efsane yakışacaktır. Bunu da arkadaşların arasına alalım şöyle. Efsane bir şey oldu. En sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım, bakalım nasıl olmuş. Böyle bir tanesini tutuyorum. Sen yemeğe kıyamaz ya şunu. Mis gibi olmuş çünkü. Şöyle tutuyorum. Tadına bakıyorum. Hmm. Böyle bir şey olamaz. Fena bir şey olmuş bu ya. Ayranımızdan da alalım. Muazzam bir uyum. Devam edelim. Hmm. Hmm. Domatesi unutmayalım. Yanında çok güzel gider. Pişmiş domates. Közlenmiş. Pişmiş biber. Biraz turşu. Kebapla yarışır diyebilirim. Buna tost dersen ayıp edersin. Bu boyut atlamış. Efsane bir şey olmuş yani. Bu beni kenarda beklesin. Devam edelim. Çıtır çıtır mis gibi olmuş. Hmm. İçine eklediğimiz her şey mi yakışır? Gerçekten çok güzel. Bir tane daha yiyeceğim. Şuna bakın, içi dolu dolu da zaten. Şöyle domatesinden de alalım. Domatesinin kabuğunu çıkardık. Şöyle devam edelim.
Hem pratik hem de inanılmaz lezzetli. Yani iki türlü de düşününce muhakkak yapılması gereken tarifler arasında diyorum ben size. Arkadaşlar ben bunları yemeye devam edeceğim. Hatta bir tane daha yapabilirim Deniz için. Zaten kıymam boldan boldan var. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.